Bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Alım yapabileceğiniz platformlardan bahsedeceğim. Hani ben B T C Türk Pro uygulamasını kullanıyorum. Bir de Paribu uygulaması var. Sizin için bunu değerlendireceğim. Arasındaki kötülükleri, özellikleri, iyi özellikleri anlatacağım. Karar sizin olacak. Hangi uygulama üzerinden alım satım yapacaksanız kararınızı siz vereceksiniz arkadaşlar. Öncelikle dostlarım, Paribu'ya girdiğinizde böyle bir ekran karşılayacak sizi. Reklamları falan olacak üstü işte. Buradan arkadaşlar şimdi şöyle bir kötü durum var bu uygulamanın diğer uygulamaya kıyasla. Bunda T L bazında işlem yapabiliyorsunuz. Ama B T C Türk Pro uygulamasında böyle değildi. B T C Türk Pro uygulamasında dolar bazında, Bitcoin bazında alım satım yapabiliyorsunuz. Giriyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle elinizdeki Türk lirasını dolara çeviriyorsunuz. U S D T alıyorsunuz. U S D T doların kripto piyasasındaki halidir ve bir U S D T bir dolara eşittir. Bu hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Onu U S D T'ye çevirdikten sonra dolar bazında Bitcoin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra elinizde bulunan Bitcoin'le de farklı altcoin'ler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yönden bir tık B T C Türk Pro uygulaması önde. Peki Paribu uygulaması böyle bir ana sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu koyu tema benimkisi. Bunu da yukarıda ismim yazan kenarından ayarlardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Alttan piyasalara tıkladığınızda böyle bir ekran gelmeyecek. Böyle bir ekran gelecek. Derinlik tablosu, alış satış emirleri gelecek. Buradan derinlik tablosunu görebilirsiniz arkadaşlar. Alım emri, satım emri vermiş insanlardır bunlar. Sonuçta bu site size Bitcoin satmıyor. Siz buradan Bitcoin satan farklı bir insandan Bitcoin alıyorsunuz. Siz Bitcoin satarken de sizden farklı bir insan alıyor. Bu platform sadece bunu sağlıyor arkadaşlar. Diğer uygulama gibi. Diğeri de aynı böyle çalışıyor. Bu sayfa geldikten sonra grafik direkt açılmıyor arkadaşlar. Grafiği görmeniz için yukarıda üst kısımda saatin altında grafik işareti var. Gördüğünüz gibi buna tıklıyorsunuz. Grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan grafiği görerek direkt alım satım yapabilirsiniz. B T C Türk Pro uygulamasında böyle bir özellik yok. Şimdi şöyle yok. Onda grafik farklı bir sayfada oluyor. Alım satım farklı bir sayfada oluyor. Bazen grafiği incelediğiniz zaman hani hızlı karar vermeniz gerektiği durumlarda alım satıma geldiğinizde unuttuğunuzda hani hangi değerden alacağınızı geri grafiğe dönmek zorunda kalıyordunuz. Bunda o sorun yok. Direkt grafiği görerek altta alım satım emri verebiliyorsunuz arkadaşlar bu kısımlardan. Grafiğimiz altı saatlik, yirmi dört saatlik, yedi günlük, bir aylık, altı aylık olarak inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada alış yerinde ve satış yerinde gördüğünüz gibi renk farkı var. Yani alım satım yaparken yanlış tutarlar yazmamanız için güzel olmuş. Burada limit piyasa koşul var arkadaşlar. Piyasayı diğer videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur ama ben yine de söyleyeyim. Piyasa arkadaşlar şu anki bulunduğu fiyattan alıyor. Şu an fiyat kaç? yüz yirmi dokuz altı yüz. yüz yetmiş dokuz bin altı yüz yirmi üç değil mi arkadaşlar? Şöyle derinlik tablosunu açayım size. Oradan göstereyim arkadaşlar. Şu anda mesela alış yapacaksınız siz. Satan ne var? yüz yetmiş dokuz bin beş yüz var şu anda değil mi? En düşük fiyat. Piyasada alım yaptığınız zaman direkt o fiyattan alır arkadaşlar. Satım yaptığınız zaman da piyasa ile direkt en yüksek olan yüz yetmiş dokuz bin iki yüz elli fiyatından satar. Bunu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu karınızdan kısacaktır ve bir tık daha komisyonları fazladır arkadaşlar. Burada piyasayı seçeceğiz arkadaşlar. Grafiğe gelelim yeniden. Buradan piyasadan limiti seçtiğimiz zaman arkadaşlar, burada istediğiniz fiyata emir veriyorsunuz arkadaşlar. Şu an mesela yüz yetmiş dokuz bin beş yüz değil mi? Siz bu fiyattan almak istemiyorsunuz mesela. Ne yapacaksın? Ben diyorsun ki yüz yetmiş sekize gelince almak istiyorum abi diyorsun. Yazıyorsun fiyat bölümüne, en üstte gördüğünüz gibi bu satış. Pardon, hemen alışa geçelim. Buraya yazıyorsunuz abi yüz yetmiş dokuz. Miktarı siz belirlemiyorsunuz tabi. Oradan paranızın karşılığı olarak miktarı kendi belirliyor. B T C miktarını aşağıya miktarı yazıyorsunuz. Elinizdeki paranın, yani uygulamadaki paranın ne kadarıyla bu fiyattan Bitcoin almak istediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar ama şöyle bir özellikten bahsetmem gerekiyor. B T C Türk Pro uygulamasında şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Burada altta paranızın işte yüzde yirmi beşi, yüzde ellisi, yüzde yetmiş beşi, yüzde yüzü diye bir kısım var. Buna tıkladığınız zaman paranızın yüzde ellisiyle mesela bu fiyattan alım yapabilirsiniz. Direkt tıklıyorsun yüzde elliye. Verdiğin emir paranın yarısına geçerli oluyor. Yani bu güzel bir özellik. Bunda yok. Burada ne kadar varsa elinde yüz lira var mesela. yüz lira yazıyorsun. Onunla alım yapıyorsun arkadaşlar. Bu yönden böyle. Grafiğimiz de böyle arkadaşlar. Bu uygulama benim yani size söyleyeceklerim böyledir. Yani sizin tercihiniz yine size kalmış arkadaşlar. Hangi uygulamayı kullanmak isterseniz onu kullanın. Gördüğünüz gibi cüzdanımız böyle arkadaşlar. Buradan kolay al sat seçeneği var. İşte direkt bu piyasadır. Yani piyasa alım satımdır. Olduğu fiyattan alım satım yapar arkadaşlar. Buradan böyle yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.